HEPİNİZE SELAMLAR DOSTLARIM, BEN DUHAN, KANALIMA VE VİDEOMA HOŞ GELDİNİZ. UMARIM HALİNİZ KEYFİNİZ YERİNİZDEDİR KANKA. UÇAK SCHOOL'DAN GEÇİYORDU, ŞÖYLE SCHOOL'A GELDİK. OY MUZO, BURASI BİR KALABALIK. BU ARADA DOSTLAR YANIMIZDA MUZO VAR.
Abi benim oyunum lagdaydı, yeni geldi.
MUZO İLE BİRLİKTE SCHOOL'A ATLADIK. AMA KANKA BURASI ÇOK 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 KALABALIK VE BENİM HALA BİR SİLAHIM YOK. BİR TAVAM VAR. U M P BULDUM KARDEŞİM.
Benim de yok.
ADAMLAR UZİ FALAN BULMUŞ.
Silahın var mı? Bende silah yok ya. Yumrukla gel.
BEKLE BURADA.
Aldın mı?
ALMADIM, BEKLE.
Pompayı var.
YATTI AŞAĞIYA.
Helal.
KANKA. ULAN. TAMAM.
O. Yumruklamam yok mu?
ADAM YAN EVDE MUZO.
Geliyor mu?
BURADA.
Geliyor. Oynama. İkisi de Ghost abi. İsmi.
BUNLARIN İKİSİ ZATEN BİRDİ HERHALDE YA.
Nerede?
DOSTLAR SCHOOL TAMAMIYLA TERTEMİZ. KANKA TOKİLERDEN SESLER GELİYORDU. ŞÖYLE BİZ TOKİLERE DOĞRU OYNARKEN KANKA SİZ VİDEOYA HALA LİKE ATMADIYSANIZ BİR LİKE ATARSANIZ GERÇEKTEN ÇOK ETMİŞ OLURSUNUZ. BENİ DESTEKLERİNİZ İÇİN ŞİMDİDEN ÇOK TEŞEKKÜR EDİYORUM DOSTLAR. TOKİLERE DOĞRU OYNAYALIM, HADİ BAKALIM.
Bir iki tane yok abi.
OO MUZO. BU EVİN İÇİNDE
Tamam bekle biraz. Hiç acele.
BU EVİN İÇİNDE HİÇ İYİ ŞEYLER YAŞANMIYOR.
Geliyor. Bomba atayım yukarı.
BİR ÜSTÜMDE. ATLADI.
Tek akıllı sendin zaten. Abi sesini alıyor musun?
ALIYOR.
Kaçıncı kat?
EN SON YUKARIYA DOĞRU MU ÇIKIYOR? YA ŞU, TAM ŞURADA BİR YERDE SANIRIM. YA BU, BU YA DA BU ODADA.
Kaç nak? Tek mi?
DOSTLAR SCHOOL TOKİLER TAMAMIYLA TERTEMİZ. SCHOOL'A GELENLERİ DE BİTİRDİK. TOKİLERE GELENLERİ DE BİTİRDİK. MUZO ŞURADA BİR FİŞEK ATMIŞLAR DA SANIRIM ÇOK UZAK YA. BİR ARAÇ BULALIM, SERİCE BAKALIM OLMADI.
Hani bakayım.
DOSTLAR GÜZEL BAŞLADIK, HIZLI BAŞLADIK.
Ben de biraz
SEKİZ LEŞİ GERİDE BIRAKTIK. OYUNDA SON KIRK BEŞ KİŞİ VAR. KANKA SERİ OLURSAK DAHA GÜZEL KİLLER TOPLAYABİLİRİZ. HEMEN ÖNÜMÜZDE BİR BUGGY VAR. BUGGY'Yİ ALIP SERİCE KANKA FİŞEĞE DOĞRU OYNAYALIM. HADİ BAKALIM, LET'S GO. DOSTLAR HEMEN BİR AİRDROP ATILIYOR.
biraz solda kaldı.
FİŞEĞİ BULAMADIK AMA KANKA BİR AİRDROP ATILIYOR. AİRDROP'A BAKALIM, ŞÖYLE BİR A V M FALAN VARSA A V M'Yİ FALAN BİR ÇEKELİM KANKA. A U G VAR.
Uy, abi avu çekeyim mi?
ÇEK. KARDEŞİM. BİR YEDİ BENDEN. DURDU MU, DEVAM ETTİ. GEL BİN. NEREYE GİTTİ?
Buradan uçtu. Ha.
ÖNÜMÜZDEKİ EVLERDE OLABİLİR. BURADA BİR YERDE.
Dostlar bu adam burada bir yerde yatıyor. Aradım aradım bulamadım ama gerçekten yaşamayı hak etti. Öyle bir kaçtı ki. Lan! Burada yatıyormuş.
Aha. Abi adam.
Bir baydım.
Okey.
Tamam, bitti. Dostlar on iki leşi geride bıraktık. Oyunda son on üç kişi var kanka. Şöyle seri olup o on üç kişiyi de bir bulalım. Yine alırsak bizim için her şey daha güzel olabilir kanka. Muzo şu Gatka Ruins tarafına doğru oynasa da.
Aa, araç.
Nerede?
Bak gidiyor önümüze.
Onu kaçırmaman lazım.
Motor. Benzin bitmesi.
Bana açı ver, ben onu alayım. Aşağı uçtu, aşağı uçtu.
Dur. Burada yine.
Burada. Bekle, acele etme. Bekle. Gördüm de bilerek sıkmadım ha.
Yanarak yandı.
Ya yanacaktı ya bombaya oturacaktı. O kadar çaresiz yakalandı ki. M dördü çektim. Adam ya yanmaya mahkum olacaktı ya da bombaya yanmayı tercih etti kardeşim.
Bin drop oynuyor. Şurada bir yerde bug görmüştük. Bug yalamalı.
Önümüzde adam var. Devam et, durma.
Şöyle bir döneceğim. Burada büyük ihtimalle arkadaşları da vardır.
Dön dön.
Gördün mü?
Yattı yere ya. Yere yattı, gördüm. Tamam, aldım ikisini de.
La.
Seri devam et. Dostlar güzel devam ediyoruz. Son dokuz kişi kaldı. Dostlar önümüzde bir airdrop var. Şuradan bir A V M çıkarsa alacağım. Ee, A U G çıktı. A V M yok. Bindim ben, devam et.
Dedi ki bu adamlar.
Alan çok küçük. Her yerde biri yatıyor olabilir biliyorum. Bunlar hala atlayıp atlayıp duruyor.
Nerede ya?
Şu an her yerde birisi yatıyor olabilir ya. Şu ara çukurda geçsene bir. Dostlar son sekiz kişi kaldı. Alan bayağı küçük ama yoklar yani. Bunlar nerede yatıyorsa son altı kaldı. Oyun alanına düşüyorlar. Bakmadığımız yer kalmadı. Son altı kişi. Ama yoklar yani. Oyun alanına falan düşenler oluyor. Nerede pusuyorlarsa gerçekten helal olsun yani. Hepsi oyun alanına düşüyor. Şaka gibi ya. Solda duydun, duydun.
Buraya kafaya. Adamlar kırmızı evde gördüm.
Adam açıkta gördüm. Açıkta bir adam. Açıkta da biri var.
Kırmızı evde gördüm ben seni. Manyak.
Oynadım.
Açıktan gidiyor.
O kadar açık gitme. Ben bir bomba attım çatıya. Bomba geri sekti ya.
Ben de smoke attım ya.
Yok sekmemiş.
Ben geri. Bekledim.
Leşin mi geldi?
Oy bitti. Yok bitti. Benim hem de geldi hem bitti herhalde.
Tamam, güzel bomba. Eline sağlık.
Senin de.
Oğlum bombaya da ölmezsiniz be. Biraz dayansaydınız, çatışsaydık falan daha güzel olurdu. Dostlar şu küçücük alanda son iki kişi, bizle birlikte dört kişi var ama aa, arkada mı duydun?
Aha.
Alan, alan dışından geliyor.
Duydum.
Sağda dön ona.
Gördün sık.
Tamam.
Adam nereden? Adam etrafına bakınıyor artık orada. Alan ölmesi yok mu?
Yok yok yok.
Drop bakacaksın mı?
A V M atalım mı son adama?
Noskaba A V M'miz var ya.
Yok, Groza var.
Aha yatıyor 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 yatıyor.
Nerede?
Gördün ağaç ağaç kenar.
Görmedim.
Bak, bu ağaç kenarı bak önümüzde.
Az daha aşağı git. Kardeşim ne yapıyorsun? Dostlar toplamda yirmi birleştik. Muazzam derecede bir gameplay videosuydu. Biz oynarken çok keyif aldık. Umarım sizler de izlerken bizim kadar keyif almışsınızdır. Kanka videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki P U B G Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.